Fuarda görüşmelerinizi görüşme defterlerine mi kaydediyorsunuz? Fuar asistanında kartviziti tarattığınız zaman yapay zeka bunu otomatik yapıyor. Fuar asistanı kartvizitleri tarayarak bütün bilgileri otomatik olarak sisteme işler. Veri kaybını önlemenizi sağlar. Belki fuar sonrası müşterilerinize teşekkür e-postalarını tek tek gönderiyorsunuz. Fuar asistanında bu işlem, kartviziti taradıktan sonra o an otomatik gönderiliyor. Fuar asistanı kartvizitleri kaydetme esnasında müşteri e-postasına sizin bilgilerinizin yazılı olduğu bir mail gönderir. Zamandan tasarruf etmenizi sağlar. Peki fuar sonrası görüşme kayıtlarını uzun mesailer harcayarak Excel'e mi aktarıyorsunuz? Fuar asistanında görüşmelerin olduğu detaylı Excel tablosu fuar sonrası otomatik mailinize gelir. Sizin ekstra iş yükünüzü önler. Fuarlar artık daha verimli. Fuar asistanı, zaman sizin, iş yükü bizim.